Asit ve bazlar değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar dersimize. Sorumuzda yukarıda sodyum hidroksit ve sülfürik asitin suda oluşturduğu iyonlar gösterilmiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sodyum hidroksite bakıyoruz, suya attığımızda OH eksi iyonu çıkarmış. Sülfürik asite baktığımızda ise H artı iyonu oluşturmuş. Asit ve bazlar suda artı ve eksi yüklü iyonlar oluşturur. Doğru. Buraya bakıyoruz, asitler artı, bazlar ise eksi iyonlar oluşturmuş. Asitler H artı, bazlar ise OH eksi iyon oluşturur. Bu da doğru bir ifade. Asitler ve bazlar suda iyon oluşturduklarından sulu çözeltilere elektrik akımını iletir. Evet, iyonlar sayesinde ilettiği doğru. Sodyum hidroksit asit. Sülfürik asit ise bazdır demiş. Tam tersini söylemesi lazımdı. Cevabımız D şıkkı. Yanlış olan cevap D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Devam edelim sorularımızda. Emre masanın üzerinde kutudan bazı maddeleri gözlerini bağlamış olan Yunus'a vererek bu maddelerin asitik özellikte mi yoksa bazik özellikte olduğunu bilmesini istemiştir. Yunus X maddesinin tadının ekşi, Y maddesinin acı olduğunu, Z maddesinin ise ele kayganlık hissi verdiğini söylemiş. X maddesi ekşi ise asit olacak, Y maddesi acı ve ele kayganlık hissi veriyorsa Y ve Z baz olacak arkadaşlar. X'in asit, Y ve Z'nin baz olduğu cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Bu özellikler aşağıdakilerin hangisinde doğru sınıflandırılmıştır? Tatları acıdır, baz. Suya OH iyonu verirler, baz. Ve kırmızı turnusolu maviye çevirir. Bunlar bazdır yani. B, A, C bazdır. Mavi turnusolu kırmızıya çeviren asittir. Suya H artı iyonu veren asittir. Tatlar ekşi olan asittir. O zaman ABC baz, DEF asit olan cevabımız A şıkkıdır. Buna göre Beril'in hazırladığı KLM çözeltileri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. K'ya kırmızı turnusol kağıdı batırdığında maviye dönüştüğünü, L'ye fenolftalein batırdığında pembemsi renk aldığını görüyor. M'ye batırdığımızda ise mavi turnusol kağıdının değişmediğini görüyor. Şimdi K'ya kırmızı turnusol kağıdı batırdığında maviye dönüyorsa K o zaman bazdır. L'ye fenolftalein damlattığında pembemsi yani koyu pembe renk alıyorsa o da asittir. M'ye batırdığı kırmızı ve mavi turnusol kağıtların rengini değiştirmiyorsa demek ki o da nötr bir maddedir. Baz, asit ve nötrün olduğu şıkka bakıyorum. Baz, asit, baz demiş burada. Baz. Nötrlere bakalım önce. M nötr olması lazım. Bu B ve D şıkkı gitti. K'nın baz olduğu, L'nin baz olduğu şık hangisinde var? Tabii ki C şıkkında var. Doğru cevabımız C şıkkı.
Piyasada tuz ruhu olarak bilinir. HCl arkadaşlar asittir. Yine piyasada yapay ipek, sabun, kağıt, tekstil, boya, deterjan ürünleri ve petrol rafinelerinde kullanılır. Sud kostik yani sodyum hidroksit olarak bilinir. NaOH. Sönmüş kireçtir ve çimento yapımında kullanılır diyor. Tabii ki o da kalsiyum hidroksit olacak. Yani cevabımız C şıkkı. HCl, NaOH ve CaOH2 yani hidroklorik asit, sodyum hidroksit ve kalsiyum hidroksit olmak üzere sıralanacaktır cevabımız. Evet, hazırlanan tablonun doğru olabilmesi için numaralanmış kutucukların hangilerinin yer değiştirmesi gerekir demiş. Şimdi sirkeye bakıyorum. Evet, turşuda benzoik asit var. Sirkede sorbik asit. Reçelde yine sorbik asit olması lazım. Greyfurt'ta malik asit demiş. Elmada sitrik asit demiş. 1 ve 2 yer değiştirecek. Çünkü Greyfurt'ta sitrik asit, elmada malik asit olması lazım. Sonra 3 ve 4 yer değiştirmesi lazım. Sirkede asetik asit, reçelde de sorbik asit olması lazım. Cevabımız B şıkkı. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. pH skalasına baktığımızda KL 0-7 arasında yani asitlik bölgesinde, M tam 7'de nötr, N de 7 ile 14 arasında bazik bölgede bulunuyor. K ve L asitlik, N bazik özellik gösterir, doğru. L K'dan daha kuvvetli asittir demiş. L K'dan daha kuvvetli asit olması doğru bir ifade değil. Çünkü sıfıra yaklaştıkça asitlik özellik artarken 7'ye yaklaştıkça asitlik özellik azalır. Onun için K'nın asitliği L'den daha fazladır. Doğru olması gereken ifadeydi. Ertuğrul'a bakalım. Burada K çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının rengini değiştirmiyor diyor. Bu K çözeltisi nötr de olabilir. Asit de olabilir. L çözeltisine dokunduğunda ele kayganlık hissi veriyor, o zaman kesinlikle bazdır diyoruz arkadaşlar. M çözeltisinin tadına bakıldığında dilde acı tat bırakıyor. Bu da bazdır. N çözeltisi suda H artı iyonu oluşturuyorsa bu o zaman nedir? Asittir. Şimdi L ve M baz. Yani L ve M 7 ile 14 arasında, N ise 0 ile 7 arasında olacak. L ve M'nin 7 ile 14 arasında olduğu tek şık, N'nin de 0 ile K'nın ve N'nin de 0 ile 7 arasında olduğu tek şık hangisi var? D şıkkı var diyoruz. Bir diğer sorumuz metil oranj asitlerle kırmızı bazlarla sarı renk verir diyor. Metil oranj ilave edildiğinde hangisi sarıdır diyor. Yani hangisi bazdır demek istiyor bize. Sirke asittir, asit çözeltisi adı üstünde ve tuz ruhu asittir. Sabunlu su ise bazdır diyoruz arkadaşlar. Evet.
Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Sorumuzda yukarıdaki şişelerden hangisinin üzerindeki etiket yanlış değer göstermektedir diyor. Sirke asittir. Evet. Sülfürik asit adı üstünde asittir. 0 ile 7 arasındadır. Evet. Çamaşır suyu bir bazdır. 7 ile 14 arasındadır. Evet. Amonyak baz olması lazım. Yani pH'i 7 ile 14 arasında olması lazım. Ama bakıyorum 3 kesinlikle yanlış. Yukarıdaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir diyor. Buna göre numaralanmış maddelerden hangileri arasında kimyasal tepkime gerçekleşmesi beklenir? Asitlerle bazlar arasında olabilir. 1 ve 2'ye bakıyorum arkadaşlar. Bu ikisi de asit olmaz. 2 ve 3'e bakıyorum. İkisi de asitik olmaz. 2 ile 4'e bakıyorum. Biri asitik, biri bazik. Tabii ki burada bir nötrleşme tepkimesi meydana gelmesi kaçınılmaz sondur bizim için. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenini açıklar? Laboratuvarda asitlerle deney yapan bir öğrenci plastik ve cam araçlar kullanırken metalleri kullanmıyor. Çünkü neden? Asitler metallerle tepkimeye girer arkadaşlar. Metallerle tepkimeye girer. Hidrojen gazı açığa çıkar. Hidrojen gazı açığa çıkar. Bunun sebebi yani asitlerin metallerle tepkimeye girmesi. Doğru cevap D şıkkıdır. Yukarıda asitlerle ilgili verilen şemada numaralanmış kutucukların hangilerinde hata yapılmıştır diyor. Asit 7 ile 14 arasındadır diyor. Hayır, 0 ile 7 arasında olacak. H2SO4 yani sülfürik asit örnektir. Doğru. Sulu çözeltilerinde H artı iyonu olması lazım ama OH diyor. Bu da yanlış. Tabii ki 1 ve 2 bizim için hata yapılan şıkkı gösteriliyor. Biz de A şıkkını işaretliyoruz. Dişlerini asitlerin zararlı etkilerinden korumak isteyen Elif yukarıdaki maddelerden kaç tanesini aşırı tükettikten sonra dişlerini fırçalamaya özen göstermelidir? Tabii ki portakal, limon, gazoz ve kolada hepsinde asit var. Biz bunu içtikten sonra dişlerimizi ne yapacağız? Fırçalayacağız. Tabii ki 4 tanesinde fırçalaması gerekir. Hangisi metal ve mermer zeminlere zarar vermez? Bunlar tabii ki asitler metal ve mermer zeminlere zarar verirken bazlar yani sabunda böyle bir şey söz konusu değildir. İçerisinde asit, baz ve saf su bulunan kaplara bir öğrenci kırmızı ve mavi turnusol kağıtlarını aynı anda batırıyor ve kağıtlar oluşan değişimi aşağıdaki tabloya kaydediyor. Kırmızı turnusol kağıdını 1'e batırmış, yine kırmızı kalmış. Mavi turnusol kağıdı 1'e battığında yine mavi kalmış. Demek ki bu nötr. Kırmızı turnusol kağıdı 2'ye battığında maviye dönüşürken mavi turnusol kağıdı yine mavi kalmış. Kırmızı turnusol maviye dönüşmesi onun baz olduğunu gösterir. Kırmızı turnusol kağıdının kırmızı, mavi turnusol kağıdının kırmızıya dönüşmesi bu üçün de asit olduğunu gösterir. Yani bir nötr, 2 baz, 3 asit olacak. 2'nin baz, 3'ün asit olduğu ve 1'in nötr olduğu şık C şıkkı saf su nötrdür diyoruz arkadaşlar. Buna göre yukarıdaki öğrencilerin hangilerinin ifadeleri doğrudur?
Cam kapta bulunan HCl çözeltisine çinko parçaları atılıyor. Yani asitler metallerle tepkimeye giriyor. Ne oluşuyor? Tabii ki hidrojen gazı açığa çıkıyor. Hidrojen gazı. Kapta kimyasal tepkime gerçekleşir. Evet. Kabın içerisinde O2 değil, hidrojen gazı oluşması lazım. Kap içerisinde herhangi bir tepkime gerçekleşmez. Yanlış bir ifade. Yalnız Orkun bizim için doğruyu söylüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Aras cam ve metal levhalara damlalık yardımıyla asit ve baz damlattığında bir süre sonra R ve S levhalarında aşınma gözlemlenirken, yani R ve S'de aşınma gözlemlenirken P ve T levhalarında aşınma gözlemlenmiyor diyor. P ve T'de aşınma gözlemlemiyor. Buna göre şimdi R ve S'de aşınma gözlemleniyorsa metal levhaya asit dökmüşsün, cam levhaya baz dökmüşsün, evet. Camda görüyorsunuz asitler ve metalde de bazlar etki etmiyor. Mavi tuzlu kağıdını kırmızıya çeviren bir çözelti cam kapta saklanabilir. Evet, asitler camlarda saklanabilir. Bu doğru. Ele kayganlık veren bir çözelti alüminyum içecek kutusunda saklanabilir. Evet, alüminyum içecek bir metaldir. Ele kayganlık veren bazdır. Bazlar metallerle saklanabilir. Evet, yukarıda deney zarar vermemiş. Bu da doğru. pH değeri 12 olan bir çözelti cam kavanozda saklanması uygundur. 12 olan bazdır arkadaşlar. Baz, bakalım baz cam levhada zarar veriyor mu? Evet, L, R levhasında zarar veriyor diyor. Bu saklanması doğru değildir. Yukarıdaki ifadelerin hangileri doğrudur? Kuvvetli asit ve kuvvetli baz çözeltilerine temas edilirse dokulara zarar verir. Kesinlikle doğru. Hidroklorik asit, sülfürik asit ve potasyum hidroksit gibi maddelerin bulunduğu kaplara tahriş edici özelliklerden dolayı uyarı etiketleri yapıştırılmalıdır. Kesinlikle doğru. Laboratuvarda asitlerle çalışırken önlük, gözlük ve eldiven takılmalıdır. Evet, hepsi bizim için doğru ifadeyi göstermektedir. Yine asit yağmurları ile ilgili bir soru. Bu sene LGS'de beklediğim bir soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fabrika bacalarından çıkan zehirli gazlar havadaki su buharıyla tepkimeye girerek asit yağmurlarını oluşturur. Doğru bir ifade. Asit yağmurlar çevredeki canlılar üzerinde olumsuz etkileri vardır. Doğru bir ifade. Asit yağmurlarının etkisini azaltmak için fosil yakıt tüketimi arttırılmalıdır. Hayır, yanlış bir ifade. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanılabilir olsaydı olurdu. Bu ifade yanlış. Doğru cevabımız C oldu. Yukarıdaki paragrafta verilen boşluklara bulutlarda verilen kelimelerle doldurduğumuzda hangi kelime açıkta kalır diyor. Karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazlar Hava kirliliğine sebep olur. Bu gazlar bulutlardaki su buharıyla tepkiye girerek sülfürik asit, karbonik asit ve nitrik asiti oluştururlar arkadaşlar. Nitrik asit. Bu maddelerin her tür yağış biçimine yeryüzüne gelmesine asit yağmuru denir. Yani asit yağmuru, nitrik asit, hava ve azot dioksit gazı gittiğinde geriye su açıkta kalır. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Buna göre hangi öğrenci ödevinde tam not alamaz? Fen bilimleri dersi öğretmeni Gülay öğretmen, asit yağmurlarının dünyamıza verdiği zararlar adlı performans ödevi için bazı öğrenciler aşağıdaki afiş çalışmalarını yapıyor. Toprağı mineral bakımından zenginleştirir. Direkt yanlış bir ifade. Tarihi eserlere zarar verir. Bitkilerin toplanması, topraktan beslenmesini engeller ve sudaki yaşam olumsuz etkiler. Evet, A şıkkı bizim için yanlış bir ifade olur. Kerem öğretmen laboratuvarda nitrik asit kullanarak bir ay boyunca aşağıdaki deneyleri gerçekleştiriyor demiş. Kerem öğretmenin yaptığı bu deneylerden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi önce mermer bloğa, metal bloğa dökmüş. Daha sonra saksı bitkiye dökmüş. Şimdi burada bitki ölmek üzere, metal blokta bir aşınma var. Ama mermer blokta de bir aşınma söz konusu olabilir. Asit yağmurları yapımında mermer kullanılan tarihi eserlere zarar verir. Evet. Asit yağmurları metal heykelleri ve arabalara zarar verir. Evet. Asit yağmurları bitkilere zarar verir. Evet. Asit yağmurları pH değerini düşürerek suda yaşayan canlılara zarar verir demiş. Evet, burada normalde doğru bir ifade ama bu deneyde bununla ilgili herhangi bir şey söz konusu olmadığı için biz D şıkkını kabul edemiyoruz. Cevabımız D şıkkı. Yine LGS'de beklediğim bir soru tarzı: bir çözeltinin asitlik ve bazlık derecesi pH kavramı ile ifade edilir. Çözeltinin pH değeri 7'den küçükse asit, 7 ise nötr ve 7'den büyükse bazik özellik gösterir. Yukarıda 1, 2, 3 numaralı kaplara şekillerde belirtildiği gibi H2SO4, NaCl çözeltileri ekleniyor. Bu maddelerin eklenmesi sırasında kaplarda oluşan değişimle ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır demiş. Siz bir baz çözeltisine asit eklediğinizde ne olacaktır burada? Asit miktarı artacaktır. Kaptaki bazik miktar ise azalacaktır. Şimdi bakalım. İkinci kaptaki OH miktarı diyor. Şimdi ikinci kaba bakalım. Burada siz bu çözeltinin içerisine OH ekliyorsunuz. OH çözeltisinin içerisine tuz ekliyorsunuz. Burada OH çözeltisinde bir sabit kalma söz konusu olabilir. Dursun. Evet, birinci kaba bakalım. Birinci kaba siz pH değerine siz buraya asit ekliyorsunuz. Asit demek pH değerinin düşmesi demek. Evet, pH değeri düşer. Birinci kaptaki H artı iyon miktarı demiş. Birinci kaba siz asit ekliyorsunuz. H artı miktarının artması lazım ama burada sabit kalıyor demiş. Bu yanlış. İkinci, üçüncü kaba bakalım arkadaşlar. Siz üçüncü kapta bazik özellik gösteren bir yere asitik özellik gösteren bir sıvı ekliyorsunuz. Burada OH miktarını gittikçe azalır ifadesi evet doğru. Yanlış olan cevabımız C şıkkı. Yukarıda kaplarda bulunan çözeltiler sırasıyla şekilde belirtilen maddeler ekleniyor. Buna göre numaralandırılmış kaplardan hangilerinde sırasıyla asit baz tepkimesi gerçekleşir? Bu NH3 bir baziktir. HCl ise hidroklorik asit bir asittir. Burada gerçekleşir. NaOH bir bazik çözeltidir. Yani sodyum hidroksit, hidroklorik asit de bir asittir. Burada gerçekleşir. Burada ise bir NaCl katısı diyor. Yani tuzla siz asiti tepkimeye sokamazsınız. Onun için sadece 1 ve 2'de tepkime ne yapar? Gerçekleşir arkadaşlar. Buna göre kaplarda bulunan maddelerle ilgili hangisi doğrudur diyor. Birinci ve ikinci kaptaki maddeler karıştırılırsa nötrleşme tepkimesi olur. Evet, birisi baz, birisi asit, doğru. İkinci ve üçüncü kaptaki maddeler suya OH iyonu verir. 2 ve 3'e bakalım. Evet, birisi zatça, birisi sirke. Burada OH iyonu verme şansı yok. H artı iyonu verir. Bu ifade yanlış. Üçüncü ve dördüncü kaptaki maddelerin tadı acıdır demiş. Sirkenin tadı ekşidir. Birinci ve dördüncü maddeki maddeler kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. 1 ve 4'e bakalım. Burada limonata kırmızı kalmasını sağlar. Bu da yanlış. Doğru cevabımız A şıkkı. Şekildeki işaretlerin aşağıdaki maddelerin bulunduğu şişelerin hangisinin üzerine yapıştırılmasına gerek yoktur arkadaşlar. Burada tahriş edici, aşındırıcı etkiler var. Asitler ve bazlar, kuvvetli asitler ve bazlara yapıştırılabilir. Ama bu NaCl yani sodyum klorür bir tuzdur. Buna yapıştırılmasına gerek yok arkadaşlar. Evet, fen bilimleri öğretmeni sınıfa iki kap içerisinde kahveli sıvılarını getirerek sıvılardan birinin asit, diğerinin ise kaplardan hangisinin asit, hangisinin baz olduğunu nasıl ayırt edersiniz sorusunu öğrencilere ne yapıyor? Yöneltiyor. Buna göre hangi öğrencinin cevabı doğrudur? Sıvıların elektrik akımını iletip iletmemesi, ikisi de ilettiği için bunu bilemeyiz. K sıvısına kırmızı turnusol kağıdı, L sıvısına mavi turnusol kağıdı renk değişimi olup olmadığını bu olabilir. Yalnızca K sıvısına mavi turnusol kağıdı daldırarak renk değişimi olup olmadığını gözlemlerim. Şimdi bunu daldırdığımızda renk değişimi varsa zaten birisi yoksa bazdır. Varsa asittir. Diğerini zaten bilebilirim. Burada da yine hangisine mesela diyelim ki K'ya Kırmızı turnusol kağıdını batırdım. Maviye dönüştü. Demek ki bu bir bazdır diyorum. L de asittir diyorum. O zaman Yağmur ve Dilber'le biz bu işi çözebiliriz. Arkadaşlar burada asit ve bazlar sorularımızı bitirdik. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın.